Suçum günahım var ise benim, oy oy oy, gaz yağı dökün, evimi yakın.
Abi orada bir yazınca dönüyordu.
Suçum günahım var ise benim, aman aman, gaz yağı dökün, beni de yakın.
Camı da çekiyor.
Ada çay balıklı av veren bulur, sevmese beni o kız belayı bulur.
Ha.
Ada çay balıklı av veren bulur, sevmese beni o kız belayı bulur. Olursa inşallah o güzel olur, oy oy oy. Olmazsa komşular halim nece olur. Olursa inşallah o güzel olur, olmasa komşular halim nece olur.
Abi baksana nereye çekiyor.